Gerçekten hani bir önümüzde bir problem mi var? Cihan.
Şimdi hem senin programında hem ulusal programlarda tek söylediğim bir kelime var. Şu. Hükümetin en büyük handikapı ekonomi olacak dedim.
Evet.
Ve hakikaten hükümetin en büyük yani seçimler de dayandı. En büyük handikapı benim kendi hesabım Ocak Şubat gibi Mart'ta kısaltmayacak şekilde dövizin ciddi bir şekilde artacağıydı. Fakat anladığım kadarıyla döviz ciddi bir şekilde de baskılanıyor. Kur sarmalıyla faiz sarmalı birbirinden kopmuş. Bunu Merkez Bankası'nın yöneticisi açıklamış. Bugün bahsettiğin zaman %80'lerde bir faiz olması gerekirken bizim TÜİK'in açıklaması %65-68 civarında bir enflasyon rakamı olduğu konuşuluyor ki buna rağmen de şu an faizin %80 olması gereken %45'lerdeyiz. Bazı şeyler demek ki ters yönetiliyor. Ve seçime gireceğimiz süreçte ekonomideki en büyük etken çarşı, pazar, toplum. Ve hatta sana da demiştim ki bu hareketlenme sen iddia etmiştin olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde bir hareketlenmenin olabileceğini düşünmüyorum. Sen de esnaflık yapıyorsun. Zaman içerisinde bunu anlarsın demiştim. Şimdi piyasada ciddi bir para krizi var. Likidite azalmış. Dövize ve altına ciddi bir talep var. Çünkü seçimden sonra büyük bir patlamanın olacağı kamuoyu tarafından satın alınmış.
Her yerde söylüyor.
Uzmanlar bunları basa basa söylüyorlar. Ki dün değil evvelsi gün Zafer Hocam da dikkat etmiştir bilmiyorum. 33 lira dolar geldi geri geldi. Yaklaşık Merkez Bankası'nın bugün bir verisi açıklaması var. 8 milyar dolar şeklinde bir baskılama. Döviz çıkışı var şu an Merkez Bankası'ndan. Kur baskılanıyor. Bu noktada bir ekonomi çarklarının hükümetin açıklamış olduğu bir program var. Bu programda Cevdet Yılmaz ve Maliye Bakanı Şimşek de 2026'nın başında bir iyileştirileceği konuşuluyor. Ben de kendi yazdığım gazetemde köşe başlığında şöyle bir şeye temas ettim. Dedim ki Türk halkının nefesi 2026'ya kadar yetecek mi? Çünkü niye? Yüksek enflasyon, yüksek faiz, ücretlere yapmış olduğunuz artış. Bugün emekli maaşları 16 milyon emekli var. 16 milyon emekli maaşı 10 milyon civarında. Memur emeklilerine bunu katmıyorum. Asgari ücretin kat kat altında kalmış. Ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın politikalarını zaman içerisinde çok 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 değerlendirip pozitif baksam da Cumhurbaşkanımız geçen kalktı şeyde dedi ki 16 milyon emekliye dedi biz dedi zam verirsek reysen ve açıktan büyük bir sıkıntı yaşarız dedi. Fakat hükümet sözcüsü de bugün bir açıklama yaptı. Dedi ki seçimden sonra Temmuz'a ve Haziran'a denk gelmek kaydıyla yeni bir düzenlemenin olabileceği ifade ediliyor. Şimdi para krizi ortada, likidite ortada, bankalardaki faiz oranları yeterli değil. Tüketici bu paralarını altına ve dövize yönelmiş noktasında. Bu da çok ciddi ekonomi için, reel ekonomi için çok büyük sıkıntı. Çünkü para piyasaya girmezse senin kimse ayakkabı almaz, kimse gidip araba almaz, kimse gidip ev almaz. Bugün alım gücüne bakıyorsunuz. Oturduğunuz sitede örnek vereceğim, kiralar 30-40 bin lira olmuş. Sakarya gibi bir yerden bahsediyoruz.
Alıma bakacak olursan bir bankaya gideceksen bir 10 milyonluk kredi çekmeye kalkarsan aylık 300 bin lira ödemesi olmuş.
Evet.
Yani bugün adamın 500 bin lira maaş alması lazım ki bir orta 300 bin lira.
Kaç paraya? 10 milyon kaç paraya?
10 milyona 300 bin lira.
Yani 10 milyon 300 bin değil. 10 milyon
Yanlış. 10 milyona 450 bin.
10 senelik çektiğin zaman 10 senelik çektiğinde o rakama denk geliyor.
hayır.
Şimdi şöyle söyleyeyim size. Bir iki karı koca üst düzey memurdan bahsediyorum sana. Elit bir yerde böyle bir evi alma hissiyatı vardı bankadan kredi çektiği zaman.
Evet.
Bırak bugün onu alması, 500 bin lira maaş alsa ikisi birlikte bugün bunu alabilecek durumu yok. Buradan da aşağı kadar inelim. Alım gücünün geldiği yer nokta ortada. Bu noktada ben büyük bir patlamanın olabileceğini öngörüyorum seçimden sonra. Benim yani dövizin yükselebileceğini, hükümetin buna bir acil çözüm uygulaması, ilave tedbirler uygulaması, işin açıkçası ekonomiye ciddi bir şekilde nakit, nakit, nakit lazım.
Yani daha mı yükseleceğini düşünüyorsun?
Biz üretip satan bir toplum noktasına eğer 2010 ile 2015 arasında bir kısmı olarak başarsak da 2016 darbesinden sonra ekonomi ve çarklar geriye gitmeye başladı ve üretip satamadık. Üretip satamadığın zaman, döviz girdisi sağlayamadığın zaman bir ekonominin kalkınması söz konusu değil. Ve sıcak parayla, dünyadaki sıcak para arzı da şu an kısılmış durumda. Dünyada da sıcak para yok aslında. Yani biz para bulacağımız noktasında gideceğimiz finansal ölçülerde böyle de bir sıkıntı var. Ben her dönem Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın şapkadan bir tavşan çıkarttığını ve başardığını gördüm siyaset hayatında. Ama bu saatten sonra bazı veriler noktasında özellikle ekonomi anlamında çok ciddi sıkıntı olacak ve seçime de bunlar yansıyacak. Ve tek bir şey daha söyleyeyim, bugün de kapatayım konuyu. Ben şahsi görüşüm bu tabii, benim fikrim. Çok düşük katılımlı bir seçim bekliyorum.
Şey değil mi? Seçmen noktası mı?
Yani çok tarihi, çok düşük katılımlı bir seçim bekliyorum. Çünkü niye? Eli titreyerek gidecek, kızan vatandaş dahi belki kandığa gitmeyecek. En azından sağa sola vermemek için, başka partiye vermemek için, kendi partisine de vermemek için, ceza kesmek için bu yönteme gideceği gözükülüyor. Adayları konuşmaya gerek yok. Sahadaki adayların bunlarla ilgili yapabilecek bir şeyi yok. Ekonomiyle alakalı katabileceği hiçbir şey yok. Bu noktada ben önümüz biraz parlak değil.